Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yayınlandığı günden beri bizleri adeta ekranları kilitlemeye devam ediyor. Ömer'in yeni bölümde yaptıkları adeta bizleri hayrete düşürecek. Ömer yeni bölümde arkadaşlar barda tanıştı bir bayanla ve diziye yeni dahil olacak arkadaşlar. Görkem karakterini canlandıracak bir bayanla arkadaşlar geceyi geçirecek ve birlikte olacaklar. Ömer'in yaptıkları ve içki içmesi adeta bizleri hayrete düşürdü diyebiliriz. Gerçekten Ömer tamamen değişiyor mu? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ömer'in yaptıklarını doğru bulanlar ve yanlış bulanlar yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Tabii ki de Ömer Kıvılcım'a karşı o kadar bir nefret duymaya başladı ki ve bunları yapıyor. Adeta Kıvılcım'ı unutamıyor. Tabii ki de bunları yapmasının tek sebebi Kıvılcım arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ömer ve Kıvılcım tekrar yakınlaşabilecekler mi? Ben açıkçası tekrar birlikte olacaklarını düşünüyorum. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.